Tamam abi.
Ne işlemi yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda etriye aralıklarını belirlemeye çalışıyoruz. Bir kırım yapıyoruz. Donatıları görebilmek için.
Ben yarım santim.
Kıvamaya
Orada biraz kalalım hocam ya. Biraz kalalım.
1,5. S220. 24, 22, 28, 30. Döşemede bakın 15 santim, 55 santim, 22, 5, 5 santim, 5, 5, 30.
1 milyon 200 bin konut olası bir Marmara depreminde ağır hasar alacağı öngörülüyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı kentsel dönüşüm strateji çalışmasında. İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçen dönem hızlı taramayla ilgili bir çalışma başlatmıştı. Yaklaşık 35 bin binayı tarayabildi. Aslında çok daha fazla başvuru aldı ama vatandaşların evlerini almaması veya belediyelerin bazılarının süreçlere dahil olmamasından dolayı, biraz açıkçası bilgi kirliliğinden dolayı bunlar 35 bin tarama yapıldı. Bunlardan 1553 tanesinin çok acil yıkılması gereken yapı kategorisinde değerlendirildi. Bunlarla ilgili de mali destek paketi açıklandı. Uzlaşı olanlara ekstradan bakanlığın verdiği kira yardımına ek olarak 7.000 TL şu anda Büyükşehir Belediye'miz hızlı taramada riskli çıkan E ve D sınıfı çıkan yapılara kira desteği. KİPTAŞ şirketi olarak, iştirak şirketi olarak gene İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altında el birliğiyle bir İstanbul Yenileniyor diye bir süreç hayata geçirdik. Burada da eğer bir yapı riski çıkması halinde uzlaşırlarsa vatandaşlar inşaat maliyetine yenileme süreçlerinde KİPTAŞ marifetiyle yapmak istiyoruz. Burada KİPTAŞ sürecin tüm hukuki ve teknik garantörü, aynı zamanda finans kuruluşlarından eğer vatandaşlar borçlanma çıkması halinde finans kuruluşlarından kullanacakları kredilerde KİPTAŞ şirketi kefalet desteği de veriyor. Ancak inşaat maliyetleri çok arttı. Borçlanma çıkan yerlerde vatandaşlar bu borçlanma yükünün altında eziliyor. Çok ciddi bir başvurumuz var aslında. Yani şu anda İstanbul Yenileniyor'a 38 bin üzerinde başvuru var. Bu da 480 bin riskli bağımsız birimi temsil ediyor. Ve burada 1.7 milyondan fazla insan yaşıyor.
Bunların biz 25 binde 2/3 çoğunluğu sağladık. Yani şu anda borçlanmayı kabul ettikleri an yıkıp yapabileceğimiz durumdayız. Aslında borçlanmayı da kabul ettiler. Borçlanmanın ödeme planı ile ilgili vatandaş zorluk yaşıyor. Biz bu işe başladığımızda inşaat maliyetleri 2500-2800 TL arasında değişirken metrekarede şu anda 25 bin lirayla 27 bin lira arasına geldi. Bu yüzden de biz ısrarla kamu bankalarına bu sürece paydaş olmaları konusunda çağrıda bulunuyoruz. Fakat bu çağrımız çağrımıza olumlu cevap alamadığımız için en son ben KİPTAŞ Genel Müdürü olarak bizzat 3 kamu bankamıza yazı yazdım. Kiptaş'ın kefaletiyle vatandaşlarımızı borçlandırmalarını, İstanbul Yenileniyor sürecine katkı sağlamalarını istedik ve bu süreçte de Kiptaş'ın kefil olarak vatandaş lehine destek olacağını da söyledik. İşin teknik ve hukuki süreçleri zaten tamamen KİPTAŞ koordinasyonunda ilerlediğini söyledik. Umarım bu çağrımıza kulak verirler. Eğer böyle bir şey olursa, yani ödeme planında kolaylık sağlayabilirsek vatandaşa, elimizde şu anda hemen yıkıp yapabileceğimiz 25 bin tane yapı var. Aldık. Şu anda biliyorsunuz yeni düzenlemede, yasal düzenlemede bu salt çoğunluğa indi, yani 50+1, bizde 2/3 var. Yani çok ciddi bir envanter elimizde var ve bu sistemde de bir hareket katacaktır. 100 bin insanın hayatını bir kalemde kurtarabiliriz. İstanbul'da maalesef işte Küçükçekmece'deki yaşanan felaket gibi veya bir yerde deprem yaşandığı zaman bu işler hep gündeme geliyor ve ara ara böyle dalga dalga talep patlamaları oluyor. Bu da sistemin tıkanmasına sebep oluyor. Bu sistemin daha efektif kullanılabilmesi için ilçe belediyelerinin sürece paydaş edilip Büyükşehir Koordinasyonunda vereceği eğitimle ilçe belediyeleri de artık bu süreçte hızlı tarama testlerine müdahil olmaları için bir protokol hazırlığı var. Bu bitti. Bunu olduktan sonra vatandaşlarımız bu hizmetten daha da hızlı faydalanabilecekler. Ama bir bilgi kirliliği var. Hızlı taramada binanın riskli olup olmadığı ile ilgili bir fikir sahibi oluyoruz. O binanın yıkılacağı anlamına gelmez. Vatandaşlarımız bina yıkılacak, sokakta kalırım, yapacak bir şeyim yok mantığıyla, açıkçası çaresizlikle bu başvurulardan da geri duruyorlar. Mesela 160 binalarını denetlettirmekten geri durdular. 160 bine yakın başvuru varken 35 bine ancak teste tabi tutulabildi. Çünkü teorik olarak bir inşaatı yıkıp yapılması 24 ay. Ama burada önemli olan şey bu işin iyi organize edilmesi gerekiyor. Bizim şu anda elimizde 480 binin üzerinde başvuru var. Bu 480 bin konutun hepsinin yıkılacak, yapılacak anlamına gelmiyor. Biz o yüzden orada da farklı metotlar öneriyoruz. Mesela bazı yapıları güçlendirerek ayakta tutmalıyız. Bunun bürokratik süreçleri çok ağır. Bununla ilgili bir yasal düzenleme önerisinde bulunduk bakanlığa. Keza bazı ilçelerimizde çok ciddi yapı stoğu var, boş yapı stoğu. Bunların da kamu otoritesi, yani merkezi yönetimle beraber organize olarak bu yapıların mutlaka kamu tasarrufunda kalacak şekilde kiralanması, riskli yapıda oturan vatandaşların da bu boş konutlara taşınmasını önerdik. Çünkü her yerde inşaat yapmak kolay bir şey değil.
Hele İstanbul'da mahalle aralarında çok yapı var. Mesela bize çok ciddi mahalle aralarından başvuru geliyor. Tek yapıları yapmak şehircilik anlamında aslında çok ideal bir şey değil ama biz çok vakit kaybettiğimiz için uzlaştığımız her yerde bir şekilde çözüm üretmeye çalışıyoruz ki Küçükçekmece'de gördünüz tek bir blok yıkıldı. Bir tane kişi enkaz altındaydı. Çıkartmak için 200 kişi uğraştı. Yani tek yapıların yenilenmesi de uzlaşı olduğu zaman çok kıymetli. Ama tabii ki gönül ister ki bütüncül, ada bazlı, hatta mahalle bazlı dönüşüm yapalım. Ama çok vakit kaybettik. Bizim tek felsefemiz şu anda uzlaşı olan her yere bir teklifte bulunmak.